Bir şeye dikkat ettiniz mi? Son zamanlarda sanki bütün üreticiler yükseltilmiş station wagon üretmeye başladı gibi. Özellikle Avrupalı üreticilere bakarsanız ürün gamlarında sedandan çok yükseltilmiş station wagon olduğunu görebilirsiniz. İşte bugün o araçlardan bir tanesiyleyiz. Bakalım Skoda'nın büyük yükseltilmiş vagonu nasıl bir araç olmuş? Superb'in Station Wagon gövdeli kombi seçeneğini temel alan Scout bu araçtan biraz daha yüksek yapılı. Kromajlı çerçeveye sahip ön panjurunun içi siyah renkli olan otomobilin ön tamponu da altta siyah ve gümüş renkli korumalara sahip. on sekiz inç çaplı jantlarla gelen Scout'ta gümüş renkli yan aynalarla tavan rayları haricinde siyah plastikten çamurluk ve kapı alt korumaları da sunuluyor. Yıkama sistemine sahip matris led farlar ve çok şık görünen led stopları da bulunan otomobilin arka tamponunda da siyah ve gri renkli korumalar görülebiliyor. Bagaj kapağının üzerinde küçük bir spoiler gözlerden kaçmazken tavandaki küçük anten de siyah renkli. Ön çamurluksa aracın versiyonunu belli eden plakaya sahip. Peki sizce aynı grubun hangi modeli daha şık? Volkswagen Passat Alltrack mi? Audi A dört Allroad Quattro mu? Skoda Octavia Scout mu? Yoksa Skoda Superb Scout mu? Şimdi Skoda modelleri zaten genel olarak büyük bagajlarıyla ün saldılar. E tabi elimizde bir tane en büyük Skoda modellerinden bir tanesi olup da bir de Station olunca daha da büyük oluyor. Bir kere elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor bagajımız. Bayağı uzun anlatacağım bugün bu arada. E, altında ışıklandırmalarımız var. İçinde yok bagajın ışıklandırma ilginç bir şekilde. E, nasıl ışıklanıyor ya, nasıl aydınlanıyor derseniz bagaj aslında bayağı yatık. Kapağı bayağı yatık tasarlanmış. O sayede zaten hani sanki bagaj içerisinden aydınlatılıyormuş gibi. İki tane led ışıklandırmamız var. Dışarıdan içeriye doğru gelelim isterseniz. Eşik korumamız var. Metal çok güzel görünüyor. Bu arada eşik demişken eşik diye bir şey yok. Dümdüz bagaj zemini gayet güzel ve isterseniz tabii ki bagaj zeminini ve kaliteli bir zemin bu arada alçaltabiliyorsunuz ve tek elinizle alçaltıp tek elinizle yükseltebiliyorsunuz. Çok akıllıca bir sistem kullanmış Skoda burada. Bravo diyorum kendilerine. Şimdi bagaj zemininin altına bir sürü şey gizleyebiliyorsunuz. Onlardan bir tanesi bagaj perdesi ki bagaj perdesi de böyle çift açılımlı bir perde. İsterseniz burada bir kere vuruyorsunuz, yarıya kadar açılıyor. Bir kere daha vuruyorsunuz, tamamen açılıyor. Tabii ki bagajı genişletmek için arka koltuk sırtlıklarını çift parçalı olarak yatırabiliyorsunuz. Eğer ince uzun yükleriniz varsa ortada da bir kapak mevcut. Onu açarak ince uzun yükleri içeriye sürebilirsiniz. Şimdi kanca kanca karşılıkları bol bol gani gani var arabanın içinde. Zaten kancalar isterseniz sabit kancalar var, isterseniz katlanabilir kancalarınız var. Bu arada koltukları katlamak istiyorsanız ister içeriden katlayabiliyorsunuz, ister bagajdan katlayabiliyorsunuz. Yaylı mekanizmaları var. Hemen katlanıyorlar. Gidip de itmeniz gerekmiyor tekrardan. Huh, Ama daha bitmedi, bir dakika. Bagaj duvarları gayet güzel halı kaplılar ve bu halı kaplamaların altında gizli gözlerimiz var. Hem sağda hem de solda. Bayağı da büyük hacim sunuyorlar. Onu söyleyelim. Bagaj zemininin altı demiştik. Bagaj zeminin altının bir altı daha var. Onun da altında ne var? Tabii ki stepneniz var. Evet, bu araçta büyük boy bir stepneniz bulunuyor. Artık biliyorsunuz çok araçta bulunmayan şeyler. Sonra bu aracın içinde gelen aksesuarlardan bahsedeyim. E, cırt cırtlı sabitleyicileriniz var. Diğer Skoda'larda da görmüştük. Bir tane separatörünüz var. üç farklı konumda koyabiliyorsunuz. Hatta dik de koyabiliyorsunuz yanılmıyorsam. Birazdan gösteririm sizlere. Ee, bir tane de tepsiniz var ve bu saydıklarımın hepsini bagaj zemini altına gizleyebiliyorsunuz. Perdeyle birlikte. Vallahi başka bir şey varsa zaten onu da voice over'la söylerim ama daha ne olsun yani. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel bagaj. Bir kere zaten altı yüz otuz litre hacimli. Yani daha ne isteyesiniz? Hakikaten ne isteyesiniz? Bir de elektrikli olarak açılıp kapanıyor ve bip biplemiyor. Duyduğunuz gibi. Harika. Bu arada tabii ki bir şey unuttum. on iki volt soketi de var aracın içerisinde. Ve olumsuzluk söyleyeceğim. Çünkü bulmak istiyorum yani. Bir olumsuzluk söylemek istiyorum. Hatırlar mısınız eskiden Skoda'larda böyle bir fener vardı. Sökülebilen bir fener vardı. Bir de aydınlatma olarak kullanabiliyordunuz içeride. Keşke ondan olsaymış yine Skoda. Onu geri getir lütfen. İstiyoruz. Superb Scout'un kaputunun altına çok kolay bir şekilde erişiminiz bulunuyor. İçeriden tek mandalı çekiyorsunuz ve açılıyor kaput. Bu arada açma yerini bulmanız çok kolay çünkü logonun hemen altına gizlenmiş. Elinizi sokar sokmaz hemen buluyorsunuz. İki tane kilit var burada. Açtıktan sonra kaputun altının bayağı büyük bir izolasyonla izole edildiğini görebiliyorsunuz. Pistonlu kaputumuz bu arada. Güzel bir özellik. Çift pistonlu üstelik. Cam suyunu nereden doldurabiliyorsunuz? Farın hemen arkasından doldurabiliyorsunuz. Öyle çok eğilmenize gerek yok. Motor bayağı öne çekildiği için yağ seviyesini de çok kolay bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Çok bir eğilmenize gerek bulunmuyor. Kapı içlerinde çok derin olmayan cepler sunan Superb Scout'ta sürücünün soluna küçük bir kapaklı göz yerleştirilmiş. Orta konsolun alt kısmında yer alan kapağın altında kablosuz şarj platformu, on iki volt soket ve U S B C girişi bulunuyor. Panjur kapaklı bardaklığın arkasında yüksekliği ayarlanabilen kol dayanağınız yer alıyor. Bu parçanın altında geniş fakat çok derin olmayan bir bölme var ki burası hem havalandırmalı hem de bir U S B girişine sahip. Çok büyük olmayan havalandırmalı torpido gözünün üst kısmı da hacme dahil edilebilirmiş. Ön kapıların içlerinde yer alan şemsiye gözleri ise markanın klasikleşmeye başlayan donanımlarından. Ön koltuk sırtlıklarında cepler sunan araç, arka koltuk kol dayanağında da bardaklıklara yer vermiş. Ayrıca bu kısımda havalandırma ızgaraları, bir çift U S B C portu, iki yüz otuz volt girişi ve havalandırma sistemi sıcaklık kumandası yer alıyor. Akıllı çözümleriyle de dikkat çeken Superb Combi Scout'ta A sütununda plastik kart tutacağı, ön kol dayanağı altında ve ön yolcu koltuğu kafalığında tablet sabitleyiciler yer alıyor. Diğer modellerinde depo kapağında görebildiğimiz buz kazıyıcısı ise hem büyüteç hem de lastik diş derinliği ölçmek için bir cetvel olabiliyor. Önde yer alan bardaklıklardan ortadakinin tabanında yer alan yumuşak plastik bölüm üzerine yerleştirilen şişenin kapağını tek elle açmaya olanak sağlıyor.
Ön bölümünde kolaylıkla rahat edebildiğiniz Superb Scout'un yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi sayesinde ideal sürüş pozisyonunuzu bulmak hiç de zor değil. Test aracının elektrikli koltukları da bu konuda işinizi kolaylaştırıyor. Kol dayanağının yükseklik ayarlı olması da olumlu. Skoda'nın en başarılı olduğu yerse yine arka koltuklar. bir yetmiş yedi boyumla çok rahat ettiğim bu bölümde yan camlar için düşünülmüş manuel perdeler, havalandırma ızgaraları, klima sıcaklık ayar ekranı ve katlanabilir kol dayanağı gibi alıştığımız kalemlerin haricinde iki farklı donanım daha bulunuyor. Bunlardan ilki iki kafalıkta yer alan ve uyuyan yolcuların kafalarının kenarlara kaymasını engelleyen stoperler. İkincisi ise ön yolcu koltuğunun arkadan kumanda edilebilmesini sağlayan kumanda paneli. Siyah renkli döşeme biraz kasvetli dursa da açık renkli tavan döşemesi ve açılabilir cam tavan ferahlığı bir üst seviyeye çıkarabilmiş. Ve evet, yine bir Skoda Superb'in içindeyiz ve daha önce anlattığım e, makyajlı Superb'den çok farklı değil. Hatta tek farkı şurada Scout yazıyor ve ahşap kaplamalar standart donanımda. Bu arada iki farklılık daha var. Bir, koltukların sırtlıklarında Scout yazıyor. Bir de bilmiyorum diğer Superb'lerde de var mı ama bu aracın paspasları harika görünüyor. Hem Superb yazıyor hem de küçük küçük S'ler var üzerinde. <laughs> Vallahi güzel. Bir de tabii plastikler, onun için kolayca dışarıya çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Bu arada böyle ince metalik çıtalar da kullanmış Skoda. Hakikaten güzel görünüyor. Biraz fazla siyah bence burası ama diğer donanımlarda en azından açık renkli alabiliyorsunuz içeriği. Ve yani şurada hakikaten Volkswagen'in neler kaçırdığını görebiliyorsunuz. Niye? Çünkü Volkswagen grubu genelde Skoda'ya işte yenilikleri en geç verir biliyorsunuz. Mesela o yenilikler nedir? Dokunmatik düğmeler direksiyonda. Bunda yok. Harika bir şey bence. Ne gerek var zaten? Gayet güzel, şık bir direksiyon simidiniz var zaten. Zaten daha önceki araçlarda da söylemiştim. Önceki Skoda'larda da söylemiştim. Şu direksiyon simidi hakikaten çok güzel görünüyor. Sportline'da bunun üç kollusu var ama iki kollusu da çok çok şık duruyor. Bu arada ısıtması da var direksiyonun. Onu da belirtmiş olayım. Bu arada yeniliklerden bir tanesi bu direksiyon simidi. Makyajla beraber bu direksiyon gelmemişti. Diğer gelmeyen dokunmatik şeylerden bir tanesi mesela şu far kumandaları. Çevirmeli far kumandaları var. Gayet güzel, fonksiyonel. Ne gerek var zaten dokunmatik olmasına? Aynı şekilde havalandırma kumandaları. Şurada kaç on beş sene, ben diyeyim on beş sene, siz deyin yirmi senelik havalandırma kumandaları var. Gayet de güzel çalışıyorlar. Hiç bakmanız bile gerekmiyor. Dikkatinizi dağıtmıyor falan falan. Şimdi onun dışında ne var? E, vites kolu var mesela. Yani bazılarınız diyor ya selektör olsa da fark etmez diye. Ya ben hala seviyorum ya vites kolunu hakikaten. Hele buradan böyle bir vites değiştirmek manuel modda bana zevk veriyor. Onu da bravo diyorum. Teşekkür ediyorum sevgili Skoda'ya bunları bize sunduğu için. Kaliteye gelelim. Yumuşacık plastikler var yukarıda. Kapılarda da aynen. Kapılarda zaten biraz daha aşağı indiğinizde alkantara döşemeler görüyorsunuz. Tutacaklarda da dışında gayet güzel deri var. Onun altında Evet, sert plastikler bulunuyor ama gayet normal yani. Şurada dizinizin geldiği yerde de bu arada yumuşak plastik kullanılmış. Arka kapılarda da durum böyle bu arada. Onu da belirteyim. Üstlerde yumuşak plastik kullanılıyor. Gayet güzel ambiyans aydınlatmalarınız var. Ceplerin iç tarafları yumuşak kaplamaya sahip. Yalnız çok derin değiller. Onu bir söyleyeyim. Metal pedal setinizi de görüyorsunuz buradan. Ya hakikaten güzel olmuş içerisi. Bu arada tavan kaplamasının ve şu direklerin açık renkli olması başarılı. Güzel. Hakikaten güzel olmuş aracın içi. Hiç böyle vay işte harika tasarım bilmem ne dedirtmiyor ama her şey aradığınız yerde. Bravo Skoda. Superb Kombi'nin Türkiye'deki en lüks donanım seviyesi olan Scout'ta on sekiz inç çaplı jantlar, far yıkama sistemi, L E D farlar ve stoplar, sürücü tarafı hafızalı, elektrikli ve ısıtmalı ön koltuklar, elektrokrom iç ayna, elektrikli bagaj kapağı, ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası, alkantara döşeme, kablosuz şarj sistemi, hız sabitleyici ve sınırlandırıcı, far ve yağmur sensörü, anahtarsız giriş ve çalıştırma, çift bölgeli klima, arka kapı camı perdeleri, yokuş kalkış desteği, açılabilir cam tavan ve dijital gösterge paneli standart donanımda yer alıyor. Test aracımızda yer alan sekiz inç büyüklüğündeki dokunmatik ekrana sahip olan sistemin altyapısı diğer Volkswagen grubu modellerinde de kullanılıyor. Ses ve kanal ayarlama butonları çevirmeli olsa da menü kısa yol tuşlarının dokunmatik olması kullanım sırasında dikkat dağılmasına neden olabiliyor. Radyo istasyonlarını logolarıyla gösterebilen sistemin Bluetooth bağlantısı kolay ve çabuk bir şekilde yapılabilirken kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto ile MirrorLink gibi telefon bağlantı programlarının bulunması da kullanışlılığı arttırmış. Bazı fonksiyonların ekrana dokunmadan el hareketleriyle kumanda edilebilmesi de olumlu. Komutlara çok hızlı cevap veren sistem üzerinden üç bölgeli klima, sürüş modları, güvenlik yardımcıları ve on renkli ambiyans ışıklandırması gibi birçok özellik kumanda edilebiliyor. Ekranın üst kısmında bir de kısa yol sekmesi bulunması kullanışlılığı arttırmış. Dijital gösterge paneli birçok farklı görünüme bürünebilen Superb Scout'un bu kısmında yağ sıcaklığından lastik basınçlarına, navigasyon yönlendirmelerinden sürüş sistemlerine kadar birçok veri takip edilebiliyor. Motor sıcaklığı ve yakıt seviyesi sabit bir şekilde kenarlardan gösterilirken arka plan renklerinin ambiyans ışıklarıyla birlikte değişmesi şık bir atmosfer oluşturmuş. on iki hoparlöre sahip Canton ses sistemi altı yüz on watt çıkış gücü sunuyor ve opsiyonel olarak sunulan sistem tahmin edilebileceği gibi sekiz hoparlörlü standart üniteden çok daha başarılı. Evet, bakalım Superb'in Scout'u nasılmış der demez yola çıkıyorsunuz ve süspansiyon sistemi hemen ilginizi çekiyor. Birden böyle dikkatinizi ona veriyorsunuz. Çünkü hatırlarsanız bir önceki Superb incelememde sertliği ayarlanabilir bir süspansiyon sistemine sahipti araç. Bu araç gerçekten harika olmuş süspansiyon sistemi açısından. Çünkü yumuşakça bir süspansiyon sistemi var. Konfor ağırlıklı bir sistem kullanılmış.
Ve çok yakışmış buna. Hakikaten çok yakışmış. Böyle hafifçe yükseltilmiş bir araç ya. Böyle biraz daha arazide böyle yumuşak olmasını istiyorsunuz. Hakikaten de öyle oluyor. Yani araziye çıkmalık bir araç mı? E, bilemiyorum. Sonuçta altına koruma koymuşlar. Hani teknik olarak çıkabilirsiniz. bir buçuk santimde daha yüksek diğer e, Superb modellerinden ve yüz altmış beş milimetreymiş bu arada tabanın yüksekliği, onu da söyleyeyim. Diğerleri yüz elli. Dolayısıyla yani isterseniz yapabilirsiniz. Lastikleriniz de zaten e, ince yanaklı değiller. Gerçi kırk beş yanaklılar yani hani çok ince <laughs> değiller diyorum ama on sekiz inç çaplı jantlarla beraber hani çok ince görünmüyorlar. Onu belirtelim. Ama süspansiyon sistemi çok yakışmış. Çok konforlu bir sistem. Gerçekten özellikle böyle keskin kayaların olduğu, yani keskin kayalar demeyeyim şimdi, keskin taşların olduğu yerlerden geçerken ya da ne bileyim böyle derin ama küçük çukurlardan geçerken gerçekten çok güzel dümdüz yapıyor yolu. Hakikaten dümdüz yapıyor. Bravo diyorum. Çok güzel bir sertlik seçimi olmuş Skoda için. Onun dışında zaten genel olarak standart Superb'le, Liftback'le aynı özellikler. İlginç bir şey söyleyeyim sizlere. Kombi gövde liftback gövdeden yedi milimetre daha kısaymış Superb'lerde. Bu da ilginç bir şey. Ne demek oluyor bu? Park ederken manevralarda daha bir kolay olacak demek oluyor. Tabii ki yani yedi milimetre o kadar büyük değil ama en azından zorlanmayacaksınız demek oluyor. Bu arada bu büyük ihtimalle bu araç için geçerli değildir. Çünkü ön tarafa baktığınızda bayağı uzun bir splitter olduğunu görüyorsunuz önde. Hatta tamponun da önüne çıkıyor. Onun için büyük ihtimalle standart bir liftback'ten daha uzundur bu. Neyse, görüş açılarına geçelim. Görüyorsunuz zaten bayağı yüksek bir oturma pozisyonum var. En alçakta oturmama rağmen. E, liftback'te de aynı şeyi söylemiştim. Bu bir de bir buçuk santim daha yüksek olduğu için diğerlerinden hani daha bile yukarılardasınız. Zaten kaputu gayet rahat görebiliyorsunuz. bir yetmiş yedi boyum, ona rağmen gayet rahat görüyorum. A sütunu yani yatık ama çok kalın değil. Zaten hatırlarsanız liftback'te C sütunu hafiften kalın demiştim. Bunda zaten daha ince, daha dik. Bir de D sütununuz da var. C ile D arasında da kocaman bir cam paneliniz var. Dolayısıyla dışarıyı çok daha rahat görüyorsunuz. Arka tarafta da bagaj kapağı camı daha dik olduğu için zaten görüş daha bir açık. Arka koltuk kafalıkları yine görüşünüze engel olmuyor. Özellikle birisi yokken zaten koltuk sırtlıklarına iteleyebiliyorsunuz onları. Şuradan baktığınızda göremiyorsunuz bile. Gerçekten ama yani görüş açıları gayet güzel. üç yüz altmış derece park sensörü var araçta. Bir tek geri görüş kamerası var yalnız. Mesela onu eksiklik olarak söyleyebilirim. üç yüz altmış derece kamerası olabilirdi. En azından bir ön kamera olabilirdi. Ama olmaması da hani büyük bir sorun değil açıkçası. Alıştığımız üzere sürüş modlarımız var burada. Hangileri? Eco, Normal, Sport ve Individual diyor. Yani kişiselleştirebiliyorsunuz. Ama süspansiyon sertliğini ayarlayamıyorsunuz bu araçta. O ek ücret karşılığında geliyor. Direksiyon sertliğini ayarlayabiliyorsunuz ama çok sertleşmiyor. Çok da hassas bir direksiyon sistemi değil zaten. Daha bir konfor odaklı. Yani şunu düşünüyorum. Acaba Sportline'ı nasıldır bu araçların? Büyük ihtimalle Sportline'ın sportifliği yeterli gelmeyecektir. Öyle söyleyeyim. Yani böyle mükemmel bir direksiyon sistemi olduğunu sanmıyorum onların. Onun için bence böyle versiyonlar daha mantıklı. Konfora yönelik versiyonlar. Hakikaten Her şey yerli yerinde. Son zamanlarda Japonlar için söylüyordum bunu ama asıl her şey yerli yerinde olanlar Volkswagen grubu araçları. Gerçekten içine oturuyorsunuz böyle. Her şey istediğiniz yerde. Far diyorsun mesela, şurada mı? Evet burada. Havalandırma kumandası burada mı? Evet burada. Yani hakikaten olması gerektiği gibi ya. Ve daha önce de dedim size zaten hani Volkswagen grubunun en geriden gelen üyesi Skoda ki bravo diyorum. Neyse ki öyle. Neyse ki hakikaten öyle. İşte vites kolunuz da var. Manuel olarak vites değiştirebileceğiniz, ne bileyim analog kumandalarınız da var. Onun için hiç söylenmiyorum. Gerçekten Volkswagen'in en güzel iç mekanları, grubun en güzel iç mekanları böyle. En kullanışlı değil. Hani güzel demeyeyim. İzolasyon konusuna bir gelecek olursak şimdi D segmentinin ortalamalarında izolasyon. Motor sesini zaten çok duymuyorsunuz. Düşük devirlerde güzel bir ses çıkarıyor zaten bir beş motor. Ama yani hani çok da yakından geldiğini söyleyemeyeceğim. Öyle iki bin devrin üstünde tamam bağırmaya başlıyor ama uzaktan uzaktan bağırıyor. E, lastik sesine geleceğim biraz sonra. Rüzgar sesini iyi izole etmişler. Bu üçlü arasından en çok öne çıkan hangisi derseniz lastik sesi. Lastik sesi alıyorsunuz. Ee, ama hani çok çok korkunç rahatsız edici derecede değil. Diğerleri çok çok iyi izole edildiği için lastik sesi öne çıkıyor sadece. Bir sürü güvenlik ve yardımcı sürüş sistemlerimiz var. Mesela mesafe takip radarlı hız sabitleme sistemimiz var. Gayet de güzel çalışıyor. Hala buradaki çubuktan çalıştırıyorsunuz. Düğmeli değil ama alıştıktan sonra gayet kolay kullanımı. Kör nokta uyarı sistemi var. Aynaların iç tarafına sabitlenmiş bir L E D aydınlatmanız var. O yanıyor sönüyor. Güzel de iş görüyor bence. Gündüz bile iş görüyor ki geceleri daha da güzel iş görüyor. Bayağı bir gözünüzü alıyor yani. Öyle diyeyim gerçekten ve alması da lazım zaten. Önemli bir sistem çünkü. Yani onun haricinde zaten acil durum fren desteği falan bekliyorsunuz ve vardı zaten araçta. Performansa gelecek olursak şimdi bir buçuk litre hacimli T S I'yi ben çok beğeniyorum. Hatta en sevdiğim Volkswagen motorlarından bir tanesi diyebilirim. Ama ürettiği yüz elli beygir güç, ağırlığı bin altı yüz kilonun üzerinde olan bu aracı hani öyle çok atletik bir seviyeye çıkarmıyor. Gerçi teknik verilerine bakıyorsunuz çok da kötü olduğunu söyleyemeyeceğim yani. on saniyenin altında sonuçta sıfır yüzü ve ilginç bir teknik veri vereyim. E bunun daha alçak versiyonu olan standart kombiden daha yüksek maksimum sürati. sıfır yüzü de aynı. İlginç. Ama öyle hani ahım şahım bir performans beklemeyin. D S G'yi tanıyorsunuz zaten. yedi ileri vitesli. Çok güzel vites değiştiriyor. Hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz standart sürüşte. Ama ve lakin önceden de söylediğim gibi trafikte biraz bocalayabiliyor. Manuel değişime imkan tanıyor. Direksiyon arkasındaki bayağı derine yerleştirilmiş kulakçıklardan veya burada vites kolundan değiştirebiliyorsunuz. Çabuk da cevap veriyor bu arada. Gayet çabuk cevap veriyor ki spor modda değilim yani. Ona rağmen. Hatta vites düşürürken daha da hızlı. Vites yükseltirken yine belki böyle bir onda iki saniye falan daha geç yükseltiyor ama düşürürken Hiç bana mısın demiyor, hemen düşürüyor valla. Bu arada pedallarımız da birazcık uzunlar ki aracın konforlu ayarına bence onlar da yakışmış. Daha kısa pedal ister miydim? Yani şu araçta istemezdim. Bence çok güzel dozlayabiliyorsunuz. Gaz pedalını da aynı şekilde. Zaten spor modu aldığınızda daha hassas oluyor gaz pedalınız. Diğer araçlarda da olduğu gibi. Şunun da açısının ayarlanması süper. Şimdi siz soracaksınız ileri geri gidiyor mu diye. Hayır, gitmiyor ama gerek de yok gördüğünüz gibi zaten. Bayağı büyük bir kol dayanağınız var. Onun için nasıl kullanırsanız kullanın zaten dirseğiniz değiyor buraya. Koltuklardan bahsedelim. Güzeller. Yan destekleri iyi. Ortası zaten alkantara döşeme, yanlar deri. Alkantara zaten tutuyor sizi. Yan desteklerle ekstradan tutuyor. Elektrikliler, ısıtmalılar, sürücü tarafındaki hafızalı ama soğutma yok. Aa niye yok demeyeceğim. Hakikaten güzel koltuklar. Şu alttaki destekleri de bayağı uzun. E- ekstradan uzatamıyorsunuz ama zaten uzunlar ve ilginç şekilde arka koltuklar da bayağı uzun. Bu arada bir beş T S I Eco T S I motor var bunda. Nereden anladım? Şurada Eco yanmaya başladı. dört silindirden iki silindir moduna düşürdü ve süzülme modu inanılmaz bu aracın. Gerçekten düzde böyle hafif gaza basıp bırakıyorsunuz. Bir kilometre aynı süratte süzülüyor. İnanılmaz bir şey. Ağırlığın da tabii yardımı oluyor yani. Böyle bir nokta altı ton benle beraber bir nokta yedi ton olduğu için araç gayet güzel süzülebiliyor bir kere hız aldıktan sonra. Menzilimiz de giderek artıyor. Aracı aldığımda altı yüz kilometre menzil gösteriyordu. yetmiş dört kilometre yapmışım. yedi yüz yirmi kilometre daha menzilim var diyor. Hakikaten az yaktırabiliyorsunuz yani ağırlığına rağmen. Yol tutuşu da böyle bir araç için fena değil. Ha bu arada lastiklerden de bahsedeyim. Continental Sport Contact beşler var. Güzel yol tutuyorlar. iki yüz otuz beş tabanlı zaten. Yani lastiklerin sınırları bayağı yukarıda. Araç ama öyle hani sportif kullan beni demiyor hakikaten. Dediğim gibi zaten yumuşakça bir süspansiyon sistemi var. Bakın şöyle kasisten geçeyim. Güzel. Hatta böyle süzülmeye devam ediyor geçtikten sonra. Hop, doink, doink. İki kere daha böyle hopluyorsunuz. Güzel ama. Hakikaten güzel. Tam makam aracı aslında. Station wagon, yükseltilmiş falan demeyin. Makam aracı olarak alın. Zaten arka koltuklar dehşet güzel. Tamam, köküne kadar bastırsanız yürüyor ama yani bir hani Ibiza bir beşteki gibi performans zevki vermiyor size. Keşke vergiler düzgün olsaymış da iki litrelikler gelseymiş Türkiye'ye. En azından Scout'ta. Yoksa iki litre dört çarpı dört geliyor dizel. bir nokta altı tonu aşan ağırlığıyla çok hafif bir otomobil olmayan Superb Combi Scout'un bir buçuk litre hacimli benzinli motoru tüketim konusunda çok üzmüyor. yedi ileri vitesli D S G ile uyumlu olan ünitenin start-stop sistemi de sarsıntısız çalışıyor. Bununla birlikte tüketimin daha önce yaptığımız Liftback Superb incelememizdekinden bariz şekilde daha yüksek çıktığını da belirtmemiz gerek.
Fiyatları dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz lira seviyesinden başlayan Skoda Superb'i kombi gövdesiyle almak için bir milyon yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz lirayı gözden çıkarmak gerekiyor. Scout'un giriş fiyatı bir milyon üç yüz seksen dört bin dokuz yüz lira olarak açıklansa da testimize konuk olan araçta bazı opsiyonlar bulunuyordu. Bunlardan yarış mavisi gövde rengi yedi bin beş yüz lira, kanton ses sistemi on dokuz bin lira, şerit değiştirme asistanı yirmi bin lira ve üç bölgeli havalandırma sistemi on bin lira değerinde. Fiyatların on üç Ağustos iki bin yirmi iki tarihli olduğunu hatırlatalım. Şimdi bilmiyorum fark ettiniz mi ama Skoda Superb Scout'u bayağı bir beğendim. Ama her otomobil gibi bunun da olumsuz yanları tabii ki bulunuyor. Gerçi bu olumsuzlukların büyük bir kısmı bizim saçma sapan vergi sistemimiz nedeniyle olacak. Ama yine de anlatayım sizlere. İlki vergiyle alakalı değil. D S G özellikle trafikte biraz bocalayabiliyor. O bir olumsuzluk olarak söylenebilir. Belki tam otomatik bir şanzıman olsaydı araçta daha iyi olabilirdi. Ama tabii ki Volkswagen grubunun bir ürünü, dolayısıyla D S G olacak. Bu küçük bir olumsuzluk olarak not edilebilir. İkincisi, aracın keşke iki litre hacimli versiyonları gelseymiş. iki litre motorlu versiyonları daha güçlü olurmuş, daha performanslı olurmuş. bir beşle yani anca çekiyor diyebileceğimiz bir araç olmuş. Onun haricinde fiyat, tabii ki fiyatlar yüksek ama her ikisi de bu dediklerimin zaten vergilerden ötürü. Zaten bütün otomobillerin fiyatları yüksek biliyorsunuz. Yalnız bir fiyatla ilgili üçüncü bir söyleyeceğim var. O da Skoda'nın fiyatlandırması ile ilgili. Şimdi Scout'un fiyatına bakıyorsunuz ve ondan sonra e, liftback gövdeli Loren ve Clement Kristal versiyonunun fiyatına bakıyorsunuz ki gerçekten çok donanımlı bir versiyon. Bu araçta opsiyonel olarak sunulanlar onda standart. Bu araçta opsiyonel olarak sunulamayan bazı şeyler, mesela masajlı koltuk o araçta standart ve bu araçtan on bin lira daha ucuz. Yani bence o biraz daha mantıklı gibi. Dahası prestij paketli e, kombi versiyonu, yani aynı gövdeye sahip ama işte yan korumalara sahip olmayan versiyon iki yüz beş bin lira daha ucuz. iki yüz beş bin. Tamam, neredeyse bir buçuk paket daha aşağıda ama iki yüz beş binlik de bir fark yok bence. Ve onda da opsiyonlarla zaten buna yaklaştırabiliyorsunuz. Dahası prestij pakette liftback ve kombiler aynı paraya satılıyor. Dolayısıyla şunu diyeceğim. Keşke Loren Clement Kristal versiyonunda kombisi gelse, aynı fiyata satılsa liftback'le. O zaman şundan on bin lira daha ucuz bir araç olur ve ben doğrudan gidin onu alın derim. D segmenti bir otomobil alıyorsanız eğer kesinlikle bu araç size hitap ediyor. Gerçekten şöyle bir bakıyorsunuz, geniş iç mekan, geniş arka koltuklar, geniş bagaj hacmi, kaliteli üretim, gayet güzel bir tasarım. Yani hafif yükseltilmiş, altını vurmazsınız. Daha ne gerek var zaten başka bir şeye. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, station'ları sevin. Bence liftback'ini bırakın. Zaten liftback'lere bakıyorsunuz. Aynı donanım, aynı motor, aynı şanzımanda aynı fiyatı istiyor Skoda. Doğrudan gidin kombi alın.